Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Sakura School Simulator oynuyoruz. Arkadaşlar bu oyunu ablamın isteği için oynadım. Çıkayım ben baştan girelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir ara like videosu çekmiştim. Onu bir daha çekeceğim. O eski videomdu. O yüzden çekeceğim. İnşallah bir daha reklam çıkmaz. Heh, çıkmadı. Şimdi oynayalım. Normal aile gibi oynayacağız arkadaşlar. Abi kardeş hayatı oynayacağız. Hatta bu şimdilik yapmasın. Sen şimdi git uyu evde. Sonra ben şey yapacağım. Sonra beraber gezecekler. Boy. Araba yanındayken motoru seçemiyoruz. Zor oluyor. Ben o yüzden böyle yapıyorum, öyle seçiyorum. Öylesine geziyor. Şimdi ben okula gideceğim. Okul formamı giyineyim. Hemen git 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 git. Okul formamı giyeyim. Okul forması nerede? Buna da bakayım bir. Heh. Üniforma. Şimdi oynuyoruz. Motorumuz da benim. Motorla gideyim. Ehliyetim varmış oyunda. Şimdi bir an döndüremedim arkadaşlar. Motorumuzu park edip şey yapacağız. Okula gidip ders işleyeceğiz. Arkadaşlar çantamı unuttum. Çantamı gidip alacağım şimdi. Nasıl unuturum çantamı? Her zaman da unutuyorum arkadaşlar. Her oyun bu oyunu oynadığımda. Oha arkadaşlar az önceki şeyi gördünüz mü? Burada değildi ya. Ben niye böyle yaptım? Alalım. Şimdi hemen gidelim. Hemen gidelim. Nerede lan motor? He. Hemen de gitti be ya. Bas. Ben bazen de bunda süremiyorum. Nedense. Bir ara arkadaşlar bir senedir bu oyunu oynamıyordum. Sonra araba sürmeyi unuttum artık. Her yere çarpa çarpa gidiyordum. Şimdi birazcık alıştım yani. O kadar da değil ama alıştım. İlla güzelce park etmemize gerek yok. Hadi. Uçuyoruz. Derse geç kaldık. 2 kere eve gittim geldim. Sen kızsın, niye mavi şey giyiyorsun? Çanta takıyorum. Mavi şey niye giyiyorsun diyorum.
Hı, bakalım bir. Sen kardeşim sen çantanı getirmişsin. Bütün öğrenciler de çantasını getiriyor. Öylesine defterime bir şeyler yazayım. Şimdi kısa geçelim. Aa, okula geç kaldım. Hemen üstümü giyinmeliyim. Arkadaşlar hemen giydim. Şimdi çantamı, para var mı evde? Yok, paramız yok. O zaman arkadaşımdan borç istemek zorundayım. Bir türlü de giremedim. Bence bisikletle gideyim. Sanki böyle okul için daha şey gibi. Arkadaşlar giderken havaya kalkıyorum. Bas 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 bas. 40'la git diyor. Ben kaçla gidiyorum Allah bilir. 1'le gidiyorum. Bisikleti şuraya park edeyim. Arkadaşlar burada bu bekçi böyle gezen kişi mafyaların adamıymış. Bunu da ben ablamdan gördüm. TikTok'ta geziniyordu, sonra mafyanın adamı olduğunu söyledi ama gerçekten. Sonra dedi ki bu adam mafyanın adamıymış. Sonra ben de şaşırdım. Ya. Bari arkadaşım yanına otur. Ama bir dakika. Şunu şeyimi alayım. Bu benim yerim değil. Al bunu. Aa, takamadım bir türlü. Koyamadım şuraya ya. Aman boşver. Bura benim yerim, boya geçelim. Onda böyle bir şey yok. Demek ki doğru yere gitmişim. Bunlar asıyor, ben asamıyorum ama nasıl bir şey. Benim dersimiz hangi ders? Türkçe. Tamam öğretmenim. Şimdi kediyle birazcık oynayalım. İnsanları yakalım. Oh arkadaşlar çok iyi. Adam beni dövüyor. Sen kimi dövdüğünü düşünüyorsun lan? Sen kimi dövüyorsun? Öldürün bunu. Heh, öldürdük. Şimdi de hastaneye götürelim bakalım. Hatta gideceğim, bırakacağım. Seni buraya bırakıp götüreceğim. Kal burada. Git. Aman. Al bunu, uç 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 uç. Arkadaşlar içine geldik. Bunu bırakalım. Kayıyor arkadaşlar. Her türlü düşecek yani. Düşme. Ya yürü git ya. İçine girdi.
Lan şeyin içine girdik. Ben şimdi nereye gireceğim ki? Nasıl gideceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Bir şuradan deneyeyim. Oh, sarayın oraya geldik. Lan takılmışım, benim dünyadan haberim yok. Aa, arkadaşlar ya direkt buraya gelim ya. Koridoru yaktım. Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Dersimi işleyeyim. Çocuklar da oynuyor. Gel kardeşim gidelim. Koş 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 koş. Arabaları dikkatli ol kardeşim. Çarparsa ölürsün. Biraz scooter sürelim. Tamam abicim. Koş koş koş. Bari kenardan yürüyelim de araba hızlıca geçerse çarpmasın bize. Evet abicim doğru söyledin. Sen de okula gidersen sen de şey yapar. Sen de öğrenirsin. Bugün hasta olduğum için, birazcık hasta olduğum için annem göndermedi beni. Bir dakika. Burası senin, buradaki senin skuterın kardeşim. Gitme kardeşim bir yere. Bisiklet halinde gidelim, gel kardeşim. Kardeşim gel. Sen niye böyle istiyorsun kardeşim? Böyle gidelim bari. Kardeşim gel. Kardeşim niye delirdin böyle gidiyorsun? Kardeşim biraz hızlı git. Zaten abimle ablam da gitti okula. Sürelim bari bisiklet. Dedi ki sakın bisiklet sürmeyin biz yokken, ama biz sürüyoruz. Gel kardeşim bas. Kardeşimin bisikleti yavaş gidiyor benim. Ay az kalsın araba çarpardı. Kardeşim gel. Kaldırımdan gidelim. Kardeşim bekliyorum. Yarım saatte zar zor geldi. Hadi kardeşim gel de. Koşalım yani. Bas. Kardeşim araba geliyor. Dikkatli ol. Buradan git.
Aa, kardeşim kaldı. Hemen gideyim. Abicim. Kardeşim gel. Orada takıl, ben sonra şey yaparım. Ah arkadaşlar, yanlışlıkla bisikletten çıktım. Gel. Gel. Abicim bir dakika gitme. Ya kardeşim adam gibi gel işte ya. Aa, araba çarptı. Aa, ah, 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 kardeşim. Araba çarptı. Bisikletim nerede? Bisikletim orada kardeşim. Ah. Bisikletime bineyim bari. Ben de gideyim. Aa, bisikletim yok. Bisikletim gitmiş. Ben de gidip ablamın bisikletine bineyim. İnşallah gitmemiş ablamın bisikleti. Evet, gitmemiş. Ona bineyim bari. Uf, bu daha güzelmiş benim o eski bisikletimden bari. Kardeşim nerede? Bir türlü gelmedi. Gel. Gel kardeşim. Kardeşim çabuk gelir misin? Çıkalım hadi.
Şu okulu deneyeceğim ama. Bunu deneyeceğim ama
Kardeşim biraz çabuk gelir misin? Gel abimlere şaka yapalım. Tamam abi. Aa, abim sınıfa girdi. Biz geldik. Lan bu nereye gitmiş? Gel kardeşim gelelim. Abi, abla. Bunun burada ne işini var demiş arkadaşlar şakacıktan. Şimdi oturuyor, dersini çalışıyor. Şimdi de bu geliyor. Oturuyor bu da. Bu da dersini çalışıyor. Arkadaşlar videomuz burada bitiyor. Görüşürüz. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz ve bay bay.
Bakayım.